Şimdi açsam pencereyi, beklesem, sen gelsen. Olmaz yani, geliversen, hiçbir şey sormasan, hiçbir şey söylemesen. Sussam, sussam, sussak, susuşların anlattığını dinlesek, sırt sırt otursak, katılası yağlasak, sormasak birbirimize sebebini. Sarılsam, sarılsam, sarılsak ve yine hiçbir şey konuşmasak ama anlasak. Ne vardı sahi? Olmaz ya, hayal ya. Hani diyorum olsa ne vardı? Olmaz ya hayal ya hani diyorum olsa ne vardı